Müşterinin taleplerini değerlendirdikten ve gerekli dokümanları istedikten sonra müşteri tarafından hazırlanan dokümanlar bize ulaştı. Ve bunları örnek dosyalar içerisindeki ön hazırlık klasörünün içerisinde dosya klasörünün altında bulabilirsiniz. Şimdi bize gönderilen dosyaları inceleyecek olursak bir erişim logo Illustrator dosyası var. Yani vektörel olarak çizilmiş bir logomuz var. Bir bakalım buna gerçekten vektörel mi? Evet. Ne kadar yakınlaşırsam yakınlaşayım herhangi bir bozulma olmuyor. Yani vektörel anlamda bana logoyu göndermişler ve bunu ben direkt tasarımda kullanabilirim. Buna hiçbir sorun yok. PDF dokümanım zaten vardı. Bunun içerisinden gerekli yazıları ve gerekli bilgileri alacağım. Bunu zaten incelemiştik. Turnicelar isimli bir klasörüm var. Bu klasör içerisinde görsellerin yeterli olmadığını söylemiştim ve gerçekten 3D çizimlerle bu görselleri yeterli hale getirilmiş ve gördüğünüz gibi inanılmaz sonuçlar ortaya çıkmış. Artık bunları kullanarak çok kaliteli bir tasarım ortaya çıkartmam çok da zor değil. Bunun haricinde hakkında iletişim ve referanslar diye farklı Word dosyaları var. Burada da site içerisinde kullanacağım yazıların hepsi bana gönderilmiş. Gayet güzel, gayet düzenli bir dosya yapısı. Bu dosyaların hepsini ben artık sistemde güvenli bir şekilde kullanabilirim. Hiçbir problem yok. Ee, şu an dosyalarda yapmam gereken tek e, düzenleme şu. Turnikeler klasöründe bana görseller gönderilmiş ama görsellerin hepsi PSD formatında. Yani Photoshop formatında. Bunlardan herhangi birisini açarsam aslında göreceğim. Ee, gördüğünüz gibi çok kaliteli. %100 görme geldiğimde de aslında gerçekten büyük bir fotoğraf olduğunu görüyorum. Bana bu fotoğraflar bu boyutta gerekmiyor. Daha küçük bir şekilde gerekiyor. Ee, bunun için ne yapacağım? Bunları biraz küçülteceğim ve hepsini JPEG olarak kaydetmem gerekiyor ki direkt kullanabileyim. Bunun için hepsini teker teker yapmak istemiyorum. Size bununla ilgili kısa bir yöntem göstereceğim. Bunun için Windows menüsü altından Actions panelini Açıyoruz. Actions panelinde ben yeni bir klasör oluşturdum. Daha önceden bu klasörün ismi My Actions. Bunun altına yeni bir action oluşturuyorum. Action ismi Erişim e, Foto olsun. Ve Record diyerek kayıt işlemine başlıyorum. Şu anda yaptığım bütün işlemler kaydedilecek. Peki ben ne yapacağım? Image menüsü altından Image Size seçeneğine tıklayarak bu dosyayı 800 olarak küçülteceğim. Bu küçültme işlemini yaparken Constraint Proportions seçeneği de işaretli olursa en boy oranı otomatik olarak korur. Burada tekrar 800 yaptığımda yüksekliğinde 533'e düştüğünü görüyorum. OK diyerek bu işlemi sonlandırıyorum ve gördüğünüz gibi son derece güzel bir sonuç ortaya çıktı. Bundan sonra yapacağım işlem şu. File menüsü altından Save As komutuyla bunu aynı yere JPEG formatında kaydediyorum. Ve Save diyorum kalitesi 9 olsun diyorum. OK diyorum ve işlem bitiyor. Yani toplamda erişim foto action içerisinde önce dosyamın boyutunu değiştiririm daha sonra da kaydetim. Bunu durdur diyorum şimdi. Daha sonra bu klasörü bu dosyayı kapatıyorum. Kaydetmeye gerek yok. Ve file menüsü altındaki automate yani otomatikleştirilmiş işlemler içerisinden batch toplu işlemler yapmak için batch komutunu kullanabilirsiniz. Kullanacağım klasör şu. Bir klasör kullanacağım, evet. Choose diyorum, e, masaüstündeki web sitesi nasıl yapılır, ön hazırlık, dosyanın içerisindeki turnikeler klasörünü kullanacağım diyorum. E, peki hangi action'ı kullanacağım? My action içerisindeki erişim foto actionını bunları uygula diyorum. Ve bunların hepsinin destination save and close, kaydet ve kapat komutunu uyguluyorum. İsterseniz farklı işlemlerde yapmanız mümkün. Örneğin buradan Save and Close değil, Folder seçimi yapıp farklı bir foldera farklı isimlerle de kaydedebilirsiniz. Ama ben direkt Kaydet ve Kapat komutu uyguluyorum. Eğer bir hatayla karşılaşırsa ne no, olsun? No, stop for Errors ee, durdurulsun mu? Durdurulsun diyorum ve OK butonuna basıyorum. Şu anda bütün fotoğraflar benim için tek tek açılıyor. Image size'ları değiştiriliyor ve JPEG olarak aynı klasörün içerisine kaydediliyor. Gördüğünüz gibi bu işlemleri benim teker teker yapmama kesinlikle gerek yok. Çünkü Photoshop zaten benim için bunları yaptı ve bitirdi. Şu anda klasörün içerisine bakacak olursak PSD'lerden sonra hepsinin birer JPEG formatının da olduğunu görüyorum. Baktığımız zaman istediğim boyutlarda ve istediğim şekilde bunların oluştuğunu göreceğim. Son derece güzel bir sonuç. Sadece şuradaki birin iki tane farklı kopyası olmuş. Bir tanesini siliyorum ve diğerleri benim kullanacağım dosyalar olarak burada kalıyor.